Barış Pehlivan, Akşener'le Saray görüştü mü? Pazar akşamı Halk TV'de ilk kez anlattım. 104 imzalı bildiride ilk sırada yer alan emekli Amiral Ergun Mengi, İYİ Parti'de görev yapıyordu. Partinin kendi belgelerinde Mengi için uluslararası siyasi kuruluşlar ve jeostratejik analizlerden sorumlu başkan yardımcısı yazıyordu. Haliyle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in açıklama için zevzeklik demesi daha karmaşık görünüyordu. Programdan sonra İYİ Parti'nin çok önemli bir ismiyle konuştum. Belli ki Akşener'in zevzeklik açıklaması parti içinde de kriz yaratmıştı. Kritik isim bana Akşener'in yanlış anlaşıldığını söyledi. Ona göre Akşener zevzeklik diyerek yükselen tansiyonu yatıştırmaya çalışıyordu. Olayların daha vahim noktalara gitmesini engellemek istiyordu. Daha da ilginci iddia o ki Akşener pazar günü Cumhurbaşkanlığı ile bir telefon görüşmesi yapmıştı. O görüşmeye kadar gündemde 104 amiralin sabaha karşı gözaltına alınması masadaydı. Görüşmede sağduyulu davranılmasını isteyen Akşener'in girişimleriyle sadece bildirinin öncüleri denilerek gözaltı sayısı azalmıştı. Akşener'in muradı gözaltı olmamasıydı ama gücü buna yetmişti. Partinin kritik isminin tezine göre Akşener hem açıklamalarla hem yaptığı görüşmelerle yangını söndürmeye çalışıyordu. Bunları not aldım ama aynı gece enteresan bir şey oldu. Yargı kulislerine göre amirallerin bulunduğu şehirlerdeki savcılar gece yarısı adliyeye çağrıldı. Bu tabii ki operasyon geliyor demekti. Acaba kaç kişi olacaktı? Sabah 10 gözaltı ve 4 arama kararını görünce belki de kritik isim haklıdır. Akşener'in etkisidir dedim. Dün Akşener'in özel kalem müdürü Esma Bekar'la da konuştum. Kendisi bizim Cumhurbaşkanlığıyla böyle bir görüşmemiz olmadı dedi. Konuştuğum kritik isimse verdiği bilgi konusunda ısrarcıydı. Hangisi doğru bilmiyorum. Bir gerçek var ki ne karar verirse versin yargı feci şekilde politikleşti. Acının ödülü deneyimdir der Aisiklios. Fakat işte milattan önce söylendi bu söz. Şiirdeki gibi hasret hep onlara mı düşecekti? Öyle ya, giden gidiyordu da arkada kalanlardaydı asıl ağırlık. O ağırlık ki aslında tam ortasındaydı şu sözlerin. Sen benim bavulumu hazırla dedi Cem Gürdeniz. Eşi Rengin'in nereye sorusuna tek kelimeyle yanıt verdi. Silivri. Espri gibiydi ilk işittiğinde. Malum henüz kapıyı çalan da yoktu. Ancak konuşan deneyimdi. Çok masumane bir açıklama demişti kahve içerken Cem Amiral. İçinde kızdığım insanlar da var ama imzalayacağım ben de diye devam etmişti söze. Rengin Gürdeniz'in Mavi Vatan doktrininin yaratıcısı olan adam bir komployla korkutulmaya çalışılıyor sözlerine karşılık biz emir kuluyuz dedi bir polis. Emekli de olsa askerlikten kalma bir alışkanlıktı. Tıraş takımını da bavuluna koydu. Ayrılırken son sözleri bunları da atlatacağız biliyorsun neler geçti oldu. Sarıldılar ve o gitti.
Aklımdan geçmedi değil ama yakıştıramıyorsunuz. Sabaha karşı 4'te uyuduk, 2 saat sonra geldiler. Bekliyor muydunuz soruma böyle yanıt verdi Ebru Sevim. Telefondaki sesten gözlerinin dolduğunu düşündüm. Eşi Alaaddin Sevim'i almaya gelen polis kendilerinin de aramada gözlemci olacak komşularının da yumruklayarak çalmıştı kapısını. Aynı kabusu bir kez daha yaşattığı için özür diledi oğullarından. Özür dilenecek bir şey yok, gurur duyuyoruz seninle sözünü duydu, gitti Alaaddin Amiral. Anayasal haklarımızı bilen bir aileyiz. Kocam üniforma giymeyen, yaptırım gücü olmayan biri. Ben nasıl kadın hakları için imza atıyorsam eşim de kendi birikimi konusunda düşüncesini paylaşıyor diyordu Selver Sadıç. Eşi Kadir Sadıç'ı tansiyon aletiyle uğurladı. Bilen bilir, böyle anlarda önce yalnız bıraktığını düşünüyorsun. Yine öyle oldu. Beni merak etme ve kendine iyi bak dedi Kadir Amiral. Asıl sen beni düşünme diye yanıt aldı gitti. Pek bilinmez, Ali Sadi Ünsal kanser tedavisi görüyordu. Eşi Filiz Hanım'ın aklında Ali Sadi Amiral'in henüz olmadığı ikinci doz aşısı vardı. Ya korona kaparsa diye endişeleniyordu. Acılar tarihin topraklarına böyle yağıyordu. Barış Pehlivan.